Merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir Uni-Assist videosuyla karşınızdayım. Ee, önemli olabileceğini düşündüğüm e, bilgi doldurma, form doldurma tarzındaki şeyleri size aktarmaya çalışacağım ve genel olarak Türkiye'de belirli bir örgün eğitimden, liseden mezun, dört yıllık liseden mezun birinin e, buradaki bilgileri nasıl doldurabileceğine yönelik bir fikir olsun diye bunları paylaşacağım sizinle. Umarım faydalı olur. E, videolarım size faydalı <laughs> oluyorsa e, abone olup bu videoyu likelamayı lütfen unutmayın. Beni mutlu edersiniz. O zaman geçiyorum yavaştan videoya. Şimdi isminizi, mailinizi vesaire girerek kaydoldunuz diyelim Uni-assist'te. Daha sonra birkaç e, bilgi dolduracaksınız. Şu ilk üçünü rahatlıkla doldurabileceğinizi düşünüyorum. Önemli olan e, şuradan itibaren başlıyor. Ona da şuradan ulaşabilirsiniz. Change Applicant Information'dan geliyorsunuz buraya. Şimdi benim daha önceden e, doldurduğum bir sayfa olduğu için eğer gerçekten editlemek isteseydim ilk buraya tık yapıp oradan başlayacaktım e, düzenlemeye. Şimdi School Leaving Qualification. Burada have you graduated from school? Bu liseyi kastediyor. Yes diyoruz. E, in which country have you graduated? Türkiye. Şimdi burada ben e, bunu Other School Leaving Certificate diye işaretlemiştim. Diploma on iki yıllık bir eğitim e, sonunda işte lise diploması almaya hak kazanıyorsunuz gibi. Başka ülkelerde farklı sistemler var çünkü bildiğim üzere. Bizimki bu Other'a okeydi yani. Benim için bir sıkıntı çıkmadı başvuru aşamasında. Şimdi have you passed e, bilmem ne Feststellungsprüfung at a Studienkolleg? Hayır. Şimdi üniversite kısmına geldiğimizde yüksek lisans, lisans eğitimini degrees diye e, nitelendiriyoruz. E, at least three years. E, Almanya'da üç sene diyebiliyorum lisans eğitimi. Bizde de dört sene e, ortam olarak. E, yüksek okul ya da işte ön lisans programları hakkında çok bilgim yok. Onlar daha farklı ve gerçekten denk olamayan bazı süreç, süreçler var. E, ona iyice bir dikkat ederseniz, ayrı bir araştırma yaparsanız forumlarda vesaire daha e, faydalı olur. Normalde dört sene örgün eğitim bir lisans programından mezun olmuş olan biri olarak bunları bu şekilde dolduruyorum. Yes diyorum. Türkiye Mimar Sinan mezunuyum. Bachelor, Stadt und Regional Planung. İşte bu Testas, hayır, no diyorum ve burayı kapatıyorum.
Peki, başka bir form meselesi var şimdi. Bu formu ben e, ilk paylaştığım videoda çayınızı kahvenizi alırsınız, belgelerinizi alırsınız, öyle doldurursunuz dediğim o formu size yine de göstermek istedim. Böyle, yani içime sinmedi onu es geçmek. Birazcık daha e, detaylı bir form olduğunu söyleyebilirim. Ve e, değişkenlik gösterebilir benim bilgilerimle sizin bilgileriniz. Ama e, sizinle paylaşmak istiyorum bunu. Bunu da not alın ve e, farklı bir şeyler varsa bana sormak yerine, çünkü benim farklı bir deneyimim var, lisans deneyimim var sizinkinden büyük ihtimalle. E, birazcık forumlarda dolaşın. Eğer gerçekten e, benzeşmiyorsa Uni-assist'e mailde atabilirsiniz. Şimdi bir önceki videoda e, bu üniversitenin bu programını e, incelemiştim sizin için. Belki başvurmak isteyenler olur diye. Neden özellikle bunu incelediğimi söyleyeyim. E, böyle bir şey var. Yani bu özellikle ortalaması düşük olan arkadaşlar için e, iyi bir alternatif olabileceğini düşünüyorum. Yani benim ortalamam düşük değildi ama ben yine de bir e, backup plan olarak başvurduğumu söylemiştim. Öyle gerçekten. E, şunu gördüğünüzde daha esnek koşullar olduğunu ki de, daha detaylı araştırmayı kendiniz de yaparsınız. Ama e, önden söyleyeyim dedim bunu da. E, sizin için böyle o doldurduğum formun P D F halini açtım. E, ilk başlarda şey vardı, kişisel bilgilerim vardı. Onları geçtim. Daha böyle özel olmayan şeyleri sizinle e, paylaşmak istiyorum. Şimdi burada e, school dedik, lise aslında bu. Öyle şey yapalım, kodlayalım kafamızda. E, hangi tarihler arasında lisede eğitim gördüğünüz, üniversite e, giriş sınavını işte nasıl geçtiğiniz, hangi şeyde geçtiğiniz, tarihte girip geçtiğiniz. E, iki günse sınav, bir, bir gününü yazmıştım ben diye hatırlıyorum. Hı. Mesela bakın şurada hata yapmışım. Ama sıkıntı olacağını zannetmiyorum. İstanbul işte. Ee, onun dışında bunlar no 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 ve burada bir şeyi çarpılıyorsunuz. Şimdi şöyle bir şey var. Ee, bununla ilgili de birkaç soru almıştım. Ona yönelik de hemen kısaca bahsedeyim. Ben nasıl ödeme yaptığımı söyleyeyim size. Ben e, direkt olarak şeye buradan böyle yükleyip, yani şey e, sepetime ekleyip direkt satın almadım kredi kartımdan. Önceden belirli bir meblağ yüz otuz beş euro yükledim. E, Kartımdan, banka kartımdan yükledim. Onu not olarak söyleyeyim. Kredi kartından yüklemedim. Her ihtimale karşı bilmiyorum. Birazcık <laughs> benim gibi takıntılı olanlar varsa banka kartının daha iyi bir opsiyon olduğunu düşünüyorum. Çünkü belirli bir meblağ yüklemiştim. O meblağı direkt çekeceklerinin de bilincindeydim. Ee, ondan sonra kredi kartı işaretledim. İşte e, buradan Mastercard sanırım. Buradan böyle yönlendiriyor size. Ee, şöyle bir şey tavsiye ederim. Özellikle e, banka kartı olsun, kredi kartı olsun, bunlar da böyle bir işlem ücreti alıyorlar. Çünkü farklı ülkeler arasında bir transfer gerçekleşiyor. Eğer Türkiye'den Almanya'ya ise ya da Almanya'dan bir tanıdığınız varsa size bu konuda yardımcı olurlarsa o e, kesinti gerçekleşmez. Bunu bir not olarak söyleyeyim ama Türkiye'den Almanya'ya bir kesinti gerçekleşiyor ve mesela iki parçada diyelim yetmiş beş euro yükleyeyim, altmış euro sonra yükleyeyim derseniz daha fazla kesinti gerçekleşir arkadaşlar. E, buna not olarak söyleyeyim. Yani bankaların sistemi böyle. Olduğunca, e, alabildiğince kendine de pay çıkarmaya çalışıyor. Bu tarz e, uluslararası şeylerde, işlemlerde. Şöyle bir şey yapmaya karar verdim kendimce. E, birebir görüşmek isteyenler belirli bir e, platform var bu şekilde. Buradan e, ücretli ve ücretsiz abonelik seçenekleri var ve birebir görüşmek isteyenler de e, buradan benimle rezervasyon gerçekleştirerek e, kendi başvurusu üzerine konuşabilir. Mesela e, şöyle bir şeyler düşündüm. Yüksek lisans programı araştırmakta zorlanıyorsanız birkaç e, size ipucu verebileceğim ve e, gerçekten içinize sinen şeyleri nasıl bulabileceğinize dair e, ufak bir araştırma yapacağımız on beş dakikalık bir session var opsiyonlarda. Motivasyon mektubu üzerine size e, tavsiyeler verebileceğim. Çünkü yani İngilizce konusunda iyi olduğumu düşünüyorum. Ve bu aynı zamanda yani C bir seviyesinde bir İngilizcem var. Size yardımcı olabileceğimi düşünüyorum bu konuda. Kendim de e, yazma konusunda <laughs> iyi olduğumu da düşündüğüm için. E, motivasyon mektubuna yönelik bir görüşme türü var. E, ve Uni-Assist'in e, programa başvurma aşamasında ve yükleme sürecindeki sorularınızı yanıtladığım bir görüşme türü de var. Bunlar on beş, otuz ve altmış dakikalık farklı farklı şeyler. Birazcık motivasyon mektubunun süresini uzun tuttum özellikle çünkü daha önemli olduğunu düşünüyorum. Eğer bu üç hizmetten birini almak isterseniz bana Yukarıda yazan linkten veya açıklama kutusuna da bırakacağım. Oradan ulaşabilirsiniz ki sadece ücretli olarak değil, aynı zamanda ilerleyen zamanlarda canlı yayınlar yapmayı da düşünüyorum ben bu platformda. O canlı yayınlarda da e, yani sorabildiklerinizi yine yanıtlamaya çalışacağım her zamanki gibi. Olabildiğince yani fazla kişiye yanıt vermeye çalışıyorum ama daha detaylı kişisel şeylerinizi sorabileceğiniz bu birebir görüşmelerde de e, bir, böyle bir fırsatınız var yani. Ve e, yani zamanım olduğu için ben bunu da değerlendirmek istedim. Olabildiğince fazla insana ulaşmak için. Birazcık da motive olmaya da çalışıyorum aynı zamanda. Bunu da e, not olarak eklemek istedim. Bunun böyle bir tanıtımı olduğunu varsayabilirsiniz. Yani bu şekildeydi. Bunu size aktarmak istedim.